İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, lisans diplomasının sahte olduğu iddiasıyla zincirleme şekilde resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla iki yıl altı aydan sekiz yıl dokuz aya kadar hapis cezası talebiyle üçüncü kez hakim karşısına çıktı. Duruşma İstanbul Adalet Sarayı'ndaki yetersiz salon nedeniyle Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda yapıldı.
İradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl.
Davanın Kahramanmaraş'a atanan hakimi Ali Doğan yerine daha önce İstanbul on birinci Ağır Ceza Mahkemesi üyesi olan Sinan Erdemli adli hakim duruşmayı yönetti. Saat on bir yirmi altı sularında İmamoğlu salonu alkışlar eşliğinde getirildi. Mahkeme başkanı alkışlar üzerine sert uyarılarda bulundu. Hakim İmamoğlu'nun iptal edilen diplomaya ilişkin araştırma raporu hakkındaki görüşünü sordu. İmamoğlu ise diploma soruşturması ben Cumhurbaşkanı adaylığımı açıklayınca siyasi bir davaya dönüştürüldü. Bu rakibini devre dışı bırakma mücadelesidir. Davayı bu gözle dinlemek ve algılamak gerekir dedi.
Kabullenmedik, kabullenmeyiz. İktidara geldiğimizde.
Ayrıca İmamoğlu, benim mücadelem zalimliğe karşı mücadeledir. Beni hiçbir güç yıldıramaz. Bugün dünden daha güçlüyüm. Yarın bundan da daha güçlü olacağım. Gücümün nasıl arttığını tarif bile edemem ifadelerini kullandı. Duruşmaya Silivri'deki iki nolu salonda devam ediliyor. İmamoğlu sahte diploma suçlamalarıyla ilgili davada üçüncü kez ifade veriyor.